Selamünaleyküm canlarım. Cansu'nun Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben bugün annemlerdeyim. Bugün biz Yüksüşüm'le sabah geldik buraya. Hasan da geldi benimle. Hasan da konteynerimizi götürdü buradan. Ee, bugün Hasan'ın işleri bayağı çoktu. Kahvede iç dedim ama kalamadı. Biraz işi vardı çünkü. Şimdi e, bugün annemgile erken gelmemizin sebebi şuydu değerli izleyicilerim. İneklerimizin terslerinden kerpiç yaptık. Ee, sizler ne dersiniz bilmiyorum. Kerpiç kestik de denilebiliyor bazen. Ee, bizim burada böyle denir. Şu çadırımızın altını görüyorsunuz. Burası hep kerpiç. Ama bugün benim pek bir faydam olmadı diyebilirim sizlere. Annem zaten önceden yapmışlar bayağı babamla. Bugün de Emine halam ve anneannem vardı. Onlar zaten ben gelene kadar yarıyı da geçmişler. Hani bir e, yirmi otuz tane falan yardımım dokunduysa dokunmuştur en fazla. Ben gelene kadar annemgil yapmış. Anneme bekle demiştim ama anneannem gelince duramamışlar, girmişler. Şöyle sizlere kestiğimiz kerpiçten bir göstereyim. Şöyle yağmur yağdı da biraz önce. Bunun e, yağmur üzerine yağdı mı şey denir, hani özü aktı denir. O da şey oluyor, peki yanmıyor öyle denilince.
Örtelim gibi.
Şunu tut oğlum Yüksel Kaan.
Durur o
Bunları da hep karıştırıyorum. Görüyorsunuz bu çadırımızın altı hep böyle kerpiçlerle dolu. Bunları hep annemle babam dökmüş. Bayağı da e, annemle babam yalnız başlarına dökmüşler. Bizim bugün faydamız oldu. Ha, değme elini. Değme annem, değmem. Aslında bunlar yapılırken ben videosunu alacaktım ama Emine halam vardı. O pek hoşlanmıyor böyle video işlerinden. O yüzden çekmedim.
Dur Yüksel. Yüksel buraya gel.
Görüyorsunuz.
Gel buraya.
Hem de hani insan bir iş yaparken rahat olamıyor diye öyle düşündüm, çekmedim. Şimdi sizlere bitmiş halini gösteriyorum. Ee, biz dün bahçe çapalamıştık. Sizlere de videosunu paylaştım gördüğünüz üzere. İnanın çok üzerimde ezginlik, yorgunluk var. Bayağı bir yorulmuşum. Sabah kalktım, nerede yattığımı neydim hiç bilemedim. İnan ki öyle çok yorgundum.
Üstüne çıktı Yüksel. Dur bekle bekle.
Yüksel duramıyor benim mazarat Yüksel'im.
Dur çekil sen.
Üstüne basma Kaan'ım. Basıp ne etme. Şu taraftan göstereyim. Sesim de sanki bana değişikmiş gibi geliyor. Sizlere de mi öyle bilmem. Şöyle burası da çadırımızın yırtılmış. Bu çadırı annem e, koyunların gübürünün üzerine döküyor, e, kapatıyordu pardon. Şimdi böyle kerpiçlerimizin üzerine kapattık. Yağmur yağmasın diye.
Buralar açılmış.
Kaan'ım da kapattı yine. Şöyle evimize doğru geçelim. Biz evdeydik aslında. Ee, bunlar dışarıya çıktı çocuklar. Ben de arkalarına çıktım ne yapıyorlar diye.
Annem sarımsağı hastalanmış sanırım, görüyorsunuz. Sararmış. Renkleri falan değişik olmuş. Yüksel'in o bugünkü oyuncağı da bu canlar. Kaan dayısıyla radyo oynuyorlar.
Amcamdan amcam oradan getirdim.
Oynayın ama sudalandırmayın da.
İkiye böldüm ben.
Hadi bakalım siz azıcık oynayın, sonra evimize doğru gelin, tamam mı? Bugün biz anacığımla e, şey yapacağız, yaprakları salamur yapacağız. Yani e, patlamıza dolduracağız, şişemize. Bana soran olmuştu bir iki izleyicim, turşu ve salamur yapımından biraz e, kesitler atabilir misin? Hani video çekebilir misin demişlerdi. Artık e, turşuyu meyvemiz sebzemiz çıkınca yaparız da salamurumuzu bugün anacığımla yapacağız inşallah. Onu da sizlere çekeyim. Babam da koyunlarını kuzularını götürdü yaymaya. Hadi o zaman evimize doğru geçelim. Evet canlar, sizlere dışarı turunu gösterdim. Şimdi de söylediğim gibi annemle salamur yapıyoruz.
Selam arkadaşlar.
Annem benden önce şöyle yapmaya başladı, görüyorsunuz. Böyle beş kiloluk bir patlağımız var. Bunun içine yapraklarımızı düzüyoruz. Ee, şu sap kısımlarını normalde alacaktık ama bunları alma demişler değil mi anne?
Bunlar çürümüyormuş almadığın zaman.
Evet öyle duyduk. Bir de böyle deneyelim dedik. Normalde her zaman keserdik buralarını. Annem buna neler yaptı bir anlatsın sizlere şimdi. Ben bilmiyorum çünkü.
Ben bunu kaya tuzuyla, sıcak suyla haşladım. Yani üstüne sıcak su döktüm. Bir gün beklettim bunu. Ve böyle sapsarı rengini aldı. Şu anda haşlanmış gibi. Bunu kışın yaptığımız zaman böyle bidonlardan çıkarıyoruz, yıkıyoruz. Hemen sarıyor. Haşlamamıza hiç gerek kalmıyor böyle yaptığımız zaman.
Evet, haşlama işlemi olmadan.
Haşlama işlemi olmuyor yani tekrar. O yüzden bunu böyle baştan yapıyor. Kışın da zorluk çekmeden hemen sarıyor çıkarıp.
Evet canlar. Annemden tarifini duydunuz. Bazen bana yazıyorlar anne turşu tarifidir, salamur tarifidir, bir şeyler ver de yapalım diye.
He.
Turşulara başlamasak da salamurumuzu sizlere gösteriyoruz.
Evet. Kışlık salamurumuzu yapıyor artık.
Evet canlar.
Salamur yaprak mı demek?
Evet. Yapraklar bayağı çok büyümüşler.
Evet görüyorsunuz. Bunları anneannem gün oradan toplamış gelmiş annem gibi.
Dün topladık.
Dün topladık.
Dün toplamışlar, ıslatmışlar oradan gelince. Bugün de böyle e, hem beraber şenlikli bir şekilde yapalım dedik. Hem çabuk olur hem de konuşaraktan bitiririz diye ana kız bir işe koyulduk. Gördüğünüz gibi canlar. Bugün annem kerpiç döktü. Bizlere yemek hazırladı. Ben e, dünkü ezginlik var inanın bende. Ben hiç ayağa kalkacak şeyde değildim hani. E, annem dolandı, Allah razı olsun.
Yemeğimizi de annem yaptı. Bulaşığımızı da çayımızı da derken şimdi de yine çayımızı demledi. Sen yorgunsun otur dedi. Vallahi yapıyor. Allah bin kere razı olsun.
Sen dün ne yaptın? He, bahçe bahçe çapaladın mı?
Kıyamam evlatlarıma.
Evet, bahçemize gittik dün biz.
He, ben aklıma gelmedi.
Al. Ablam dün bahçe çapaladılar, hamlamışlar bir de.
Yok biliyordum da aklıma gelmedi.
Hamladık esnaf. Ben bir de hiç gitmedim ya bu sene çapalama işine.
Aynen. İlk yaptığın zaman hamlıyor insan. Geçen ben de öyle ilk çapa yaptığım zaman çok hamladıydım.
Bir de çok eğilmekte durduk ya anne, ondan.
iki üç gün yürüyemedim he. Bacaklarımdan yürüyemedim böyle. Çok kötü oluyor.
He, zor oluyor esnaf.
Eskiden pancar çapasına giderdik ya, pancar çapaladığımız zaman böyle ilk gittiğimiz zaman hep böyle hamlık çıkardı.
Anne o zamanlar nasıl giderdik kız, bir anlat seyircilerimize. Biz neyim? Vallahi perişanlıkla büyüdük inan değerli izleyicilerimiz. Sessiz de konuşuyor çünkü Yüksel uyanır diye.
Aynen.
Yüksel'imiz uyuyor. Gündüz uyumadı, şimdi uykuya yattı. Bakalım gececi uyanacak mı gece kuşu? Bugün de yorgunum, inşallah Allah yüzüme bakar da oğlum gece de uyur.
İnşallah.
Biraz geç uyutsaydık keşke.
E, durutamadık ki. Dursa da durmadı. Anne nasıl giderdik tarlalara, şeylere. Bizi dedem götürürdü, vefat etti dedem. Babaannemle dedem vefat etti.
Aynen.
Anneannemle annemin babası dedem yaşıyor hayatta.
Kaynatam çok ekerdi rahmetli. Pancar ekerdi, kabak ekerdi, patates ekerdik.
Allah'ım.
Nohut, mercimek, fasulye her şeyden ekerdi. Tarlaları icari bulurdu. Onları ekerdi. Evimizde adam da yok. Benim kaynanam ben geldim bir sene sonra vefat etti, öldü. Çocuklarımı da koymaya yer bulamazdım. Böyle bu çocuklarım kepazelikte büyüdüm, büyüttüm üçünü de.
Bir de biz üçümüz hep arka arkaya olduk. Aramızda birer yaş anca abim, ablam, ben.
He.
Üçümüzün arasında.
Aynen. En rahat Kaan büyüdü işlerinde. Onda
En rahat Kaan'ımız büyüdü. Onu da el bebek gül bebek büyüttük vallahi. Kendimiz görmedik. Kardeşimiz bari görsün dedik. Bunu da öyle yetiştirdik.
Kazım abim yirmi üç yaşındaysa seninle benim aramda da on bir sene varsa abimden kaç sene oluyor?
Senden benim aramda on bir yaş var Kaan.
sabahın erkenden kalkardık.
Abimden kaç oluyor?
Çocukları annem bile bırakır gelirdim.
Ne günlerdi.
Uykudan uyandırırdım bunları. Şafağıyla. O kadar tatlı olur ki uyku çocuklara. Çok tatlı bir uyku olur ama aynen.
Nasıl kahardık, nasıl giderdik işte.
Oraya bırakır gelirdim. Oradan gelirdim, azık tozuk hazırlardım yazıya giderken.
Vay annem vay.
Vallahi ne çektik de ne çektik.
Kurban olduklarım. Vallahi zorluklarla büyümüşsük. Şimdi Allah'a bir şükür ki her şey rahat. Rabbim o günlere döndürmesin inşallah.
Amin.
Hiç kimse o günleri yaşamasın.
İnşallah.
İnanın zor günlerdi. Biz böyle arada gezerdik. Hani gezme deyip de dışarıya biz zaten çıkamazdık. Korkaktık hani. Bir de bizim buralar çok ıssız yerler. O zamanlarda hiç ev bark yoktu.
O zaman ev yoktu buralarda. Bir bizim ev vardı.
Şimdi ev olduğuna bakmayın. O zaman hiçbir şey yoktu. Şu kapının önünden hiçbir yere gidemezdik. Babam bize kızdı mı siz dışarıya koyacağım, koyarım bak dedi. Hiç sesimizi çıkaramazdık biz. Konuşamazdık bile. Çünkü dışarı karanlık, gidemeyecek.
Aynen.
Bir de hani öyle gezmeye neydim gittik mi annem babam çok kızardı. Hani kız çocuğusunuz, küçüksünüz, dışa çıkmayın. Devamlı öyle.
E, duyduğumuzdan dışa çıkmayı sevmezdik yani.
Hmm.
Mahallemizde oynarsak oynardık. Öylece geri evimize gelirdik.
Ma- mahallede de kimse yoktu ki o zaman. Tek tük ev vardı.
He. Böyle biz eskiden hastalandık mı hani mesela griptir şeydir kışın neydim hastalanırdık.
Şimdi her taraf ev.
Annemle babam bizi alırdı üçümüzü de abimi ablamı beni. <laughs> Birer de inne alırlardı ellerine dedeme götürürler, dedemize birer inne vururdu. Dedem inne vururdu hala da vurur öyle bir inne isteyen olsa hani. Biliyordu ya.
Şimdi vuramıyor artık.
Nasıl vuruyor anne? Nasıl vuruyordu kız? Nasıl da cesaret etmişsin ya annem.
Öğrenmiş annem zamanında. Öğrenmiş
<laughs>
Cansu abla
zamanında vuruyor işte.
Ya
Şimdi de vurur da.
şimdi kendine de iğne vuruyor.
Artık vurma. O şimdi şeker innesi annem vurdu.
şekeri var dedem. Şimdi kendine mecbur vuruyor yazık.
Aynen. Şimdi şekeri var, o yüzden vuruyor.
Yaş ilerledikçe Rabbim türlü türlü şey veriyor. Sonra oradan gelirdik.
Karnına vuruyor.
Annem yine vurdurttururdu. Motorumuz vardı. Araba neydi? Nerede göreceğim o zamanlar? Annem bizi battaniyelerin içine sarardı sımsıkı.
He.
İğne vurulunca terle derler ya hani. Terle de üşütmeyesin derler.
Tellerdiniz ama sabaha geçirdi hemen.
Terlerdik. Annem bir de bizi yatağa yatırırdı ondan sonra. Üzerimize bir battaniye, bir daha yorgan sererdi. Abo sabah bir kalkmıştık. Birbirimize dövüşmeye başlamıştık yine.
Niye?
<laughs> İyi cana geldik.
İyileşiyorlar.
He.
İyileştik. Aramızda çok yaş farkı yoktu ya, biz şeyle büyüdük hani.
Soğuklama innesi olurdu en fazla. Üşütme innesi.
He.
Öyle zamanında bilmiyorum eczaneciler de verirdi. Bizler de alırdık. Bir ben değil yani. Bunu herkes yapıyordu. Büyük bir hata ama. Nasıl güvenip de vuruyorsun küçücük çocuklara vurduruyorsun. Bir de vurdurduğun kim yani? Babam bir sağlık şeysinde okumadı hiçbir şeysinde.
Dedem kaç yaşındaydı o zaman?
He. İnanın değerli izleyicilerimiz, yokluğu zamanında, yokluğu zamanında yani söyleyemedim ama yani doktora gitmek bile büyük bir şeydi o zamanlar değil mi anne?
Aynen.
Zordu ya, çok zordu inan ki.
Zordu. O zamanlar maddiyat yoktu. Bilmiyorum ki çok bir değişikti yani. Hastaneler, sağlık ocakları hep paralıydı.
Her yer paralıymışmış.
Aynen.
Zor yani, bir de ne bileyim.
Bir ameliyat olsan, bir şey olsan hemen bıçak parası isterdi doktorlar. Hastanede yattığın kalktığın ayrı zaten. Bir de bıçak parası olurdu, ameliyat parası ona öyle dedi doktorlar.
Bak onu duymadıydım.
He. Öyleydi yavrum önceden.
Allah'a bin şükür ki şimdi devir değişti, hani sistem değişti, her şey çok güzel oldu.
Şimdi devletimiz, evet Allah bin kere razı olsun devletimizden.
Allah devletimizin ayağına taş değmesin inşallah.
Şimdi çok iyi.
Vallahi çok iyi yani.
Şimdi nereye hangi hastaneye gitsen kapılar direkt açılıyor sana. Hiçbir para yok, pul yok soran. Hiçbir şey yok. Yeşil kartından girip çıkıyorsun.
He, istediğimiz yere. Canımızın istediği zaman gidiyor, geliyor.
He, ameliyatını da oluyorsun, sezeryen doğumunu da yapıp geliyorsun. Her şey normal yani artık. Para yok.
He, eskiden zormuşmuş, para da oluncuk mecbur öyleydik.
He.
Ama inan o gün, o günlerin tadını şimdi para verseniz bulamayız yani. O günlerin yaşadığımız günleri şöyle para sayın önüme, o günler gelmez benim elime girin.
Gelmez, giden gün gelir mi?
Abim, ablam, ben inanın hani herkes, her ailede olan bir şey. Böyle arala, aramızda da çok yaş yok diye çok dövüşürdük birbirimizle.
Abimle şey oynardık böyle e, zarlarımız mı olurdu ki acaba? Taşlarımız mı olurdu? Taşlara yazı yazardık. Atardık. Abim hilesini bilirmiş. İddiaya girerdik. Kim kazanırsa o ona fındık verecek. Babam bize fındık alırdı. Çok severdik. Şeyi kah e, kahvesi vardı ya anne. Hani şu erkeklerin çay içtiği kahvehanesi, kahvehane var ya.
Babam mı? Kahvehane.
Biz sonradan öyle bir kahvehane açtık. Babam gelirken bize fındık fıstık doldurur gelirdi. İnsan cebinde para olunca evlatlarını doyurmazmış. Babam inanın her şeyi almaya çalışırdı.
Aynen.
Bizler mahrum kalmayalım diye.
Ondan önce de bakkalımız vardı zaten.
Bakkalımız varmış da onu ben hatırlamıyorum. Bayağı küçükmüşüm sanırım.
Siz o zaman çok küçüktünüz.
He, onu hiç hatırlamıyorum da öyle bir kahvemiz olduktan sonra hani fındığı fıstığı daha çok yemeye başlamıştık. Abim derdi ki kim kazanırsa ona üç tane fıstık derdi. Bir bakardık abim hepsini kazanmış. Nasıl kazanırdı ben bilmiyorum. Hile yaparmış. Biz çocuktuk.
O sizden bir yaş büyük ya biraz. Yani ne kadar olsa
He.
Öğretti mi size?
hilesini öğretmiştir.
He. Hilesini öğretmedi. Kendi başına yapardı. Kendi kazanırdı. Bizim fıstıkları yerdi. Ondan sonra biz de ağlaşırdık annemgile. <laughs> Bizim fıstıklarımızı abim aldı diye. Annemgil de geri alırdı elinden haksızlık olmasın diye. İnan çok güzel günlerle büyüdük. Dedemin bir tane odası vardı. Biz aşağı evimizde iki tane odamız vardı. Değerli izleyicilerimiz inanın. Şimdi böyle annemin evlerinin bol olduğuna bakmayın. Çok zorluklar içinde geldi bu zamanlar anne.
Birisi mutfak, bir tanesi de oturma odası ne?
Bir tane oturma odamız vardı. Hem oturma odamız, hem yatak odamız, hem yemek odamız, hem banyomuz.
Hem misafir odamız.
Affedersin söylemek istemiyorum onda ama her şeyimiz oradaydı.
Hmm.
Mutfağımız da yoktu. İncecik bir yer vardı böyle. Oraya ne fırın sığardı ne dolap sığardı. Ee, koridorumuz vardı. Küçücük böyle ufacık tefecik. Oraya bir fırınımız vardı. Bir de masamız.
Buzdolabımız oradaydı. Çamaşır makinemiz hep sıra sıra diziliydi orada.
He. Bir de dedemin odası vardı.
Çamaşır makinesinde mi?
Dedemin odasını annem güzelce sermişti. Dedem yalnız yatıyordu. Hani o kalabalığı, çoluğu çocuğu sevmezdi. Malum yaş bayağı büyüktü. Annem bizi yanında yatırırdı. Hem üç çocuk bir odada yattı. Hem annem babam yanımızda yattı. İnanın çok zor günler geçirdik. Yani öyle öyle. Her şeyin kıymetini bilerekten yaşadık ama inanın ki.
Bu zamana geldik. Aynen.
Yurt dışından bir gelecek olan oldu mu şey derdik, bize bebek getirin. Annemgil Aksaray'a hastaneye falan gittim. Anne bize bebek alın. Annemgil de her seferinde ya bebek alırdı ya bir şey ellerinde olsun ya da olmasın. Bizi kırmamak için inanın illaki oradan bir şey almaya çalışırlardı. Hani ben e, şimdi annemin yüzü burada diye söylemiyorum. Gerçekten annem babam aşırı derecede düşünceli insanlardır. Her zaman da bunu hissediyorum ben. Her zaman şefkatlerini, ilgilerini üzerimizde hissediyoruz biz. Abim olsun, ablam olsun, ben olayım.
Hacı nene size bebek getirdi diye hatırlıyor musun? Emekliyordu bebekler ikisi de ufak ufak.
Ne?
He.
En başına bana getirmişmiş bacımdan.
Emoşuna size getirdiydi, Allah razı olsun. Çocuklar çok mutlu yaptıydı. Şimdi Norveç'te onlar.
Evet. Rabbim de onların yüzünü güldürsün inşallah. İnanın çok mutlu olduğumuz günlerde.
Amin, amin inşallah.
Benim e, halam var.
Çok iyi insanlardı onlar da.
Mücevher halam. Levle derler bizim burada. Ne anne? Levle, Mücevher. İki tane ismi var yani. Onun kızı Fatma ablam vardı. O yurt dışında kalıyor. O bize devamlı kıyafet de getirirdi.
E, yiyeceğimiz çikolatayı da getirirdi. Yazık, Allah razı olsun. Hep desteği üzerimizdeydi onun da.
Aynen, Allah bin kere razı olsun.
Her zaman gözetti bizi yani.
Çocuğu de çok baktı size.
Ne mi anne? Onları bilmiyorum bak.
Aynen. Ona kor giderdik, buraya getirirdik.
He.
Evde dururdunuz beraber. Size bakardı, o sizden büyüğüydü ya.
Hı. He.
Yemeğinizi şeyinizi ben akşamdan oraya tarlaya hazırladığım zaman eve de bırakırdım çocuklar yesin diye. Beraber burada sizinle ısıtırmış, yedirirmiş, içirirmiş burada sizinle.
Yazık. Fatma ablam sen de izliyorsan selam olsun, kurban olduğum.
İlgilenirmiş. Aynen.
Sağ ol canım ciğerim. Halamın kuzusu. Vallahi Fatma ablamı, Emine ablamı aşırı derecede çok severim inanın ki.
Allah Allah bin kere razı olsun hepsinden.
Emine ablamdan da bir çok, o da Fatma ablamın bacısı oluyor. Kız kardeş, iki kız kardeşler. Onunla da ablam genç kızdı böyle işte on altı on yedi yaşlarında. Ben de kan kadarındayım ancayım dokuz on yaşlarında. Onun arkasında gezerdim. Süslü insanları çok severdim canlarım.
Aynen.
Evet.
Emine de süslenirdi ya, genç kız olduydu.
He, Emine ablam süslenirdi, ona bayılırdım. Arkasında gezerdim onun. <laughs> Teyzelerimiz de süslerdi.
Teyzeniz de size yapar diye makyaj sağ sol.
Annem bizi oraya koyardı. Allah razı olsun. Onların da emeği çok oldu. Bizi banyo yaptırmadan, hani temizlemeden hiçbir göndermezlerdi anneme.
Çok oldu.
Annem zaten meşguldü, biliyorlardı. Çok konuştuysak bu sırada bakmayın lütfen. Böyle bir iş yaparken annemle biz böyle çekiyoruz. Hani sohbette olunca size bakarak mesela konuşmak istiyorum ben. O yüzden geç kalıyorum. Siz de bana bir yapamadın diyorsunuz. <laughs> Halbuki ben hepsini yapabilen birisiyim. Şöyle görüyorsunuz canlarım.
Aynen, elinden her iş gelir kızımın.
Allah'a hamdolsun, Rabbim güç kuvvet verdiği sürece her işimi yapmaya çalışıyorum. Allah cümlemize sağlık sıhhat versin.
Amin.
Sağlık olduktan sonra inanın her işin üstesinden geliniyor.
Allah'ım kimsenin sağlığını elinden almasın Rabbim.
Amin amin.
Her şeyin başı sağlık. Sağlığın oldu mu yavan ekmeğin bal gibi gider.
He.
Yavan ekmek.
Sağlık olmayınca önüne altınlar serseler neye yarar?
He.
Yavan ekmek annem, kuru ekmek yani. Kuru ekmeğin bal gibi gider sağlığın yerinde olunca, ama hasta olunca yiyemem o bal gibi o ekmeği.
He.
Hiç canın istemiyor hasta olunca.
Canım istemez tabii. Bir de yani kötü hastalığın olduğu zaman Allah'ım esirgesin cümleyi.
Allah'ım öyle zor durumda, zor hastalıklarda olanların inşallah yardımcısı olsun.
Amin. İnşallah bol bol şifalarını versin.
Amin inşallah. Bugün annemle de böyle çok güzel bir vakit geçirdik değerli izleyicilerim. Bu salamurlarımızı yaptım mı hemen gideceğim. Niye diye soracak olursanız Yüksel'imin uykusu iyice açılmadan gitmek istiyorum. Ee, uykusu açılırsa uyumaz. İnanın bugün köşelerde, kıyılarda yattım ben. <laughs> Bir koltukta yatıyorum.
Kafan kalkmadı.
Bir annemin yatağına sokuluyorum. Hiç kafam kalkmadı bugün. Hastaneydim mi olacağım ki acaba?
Yok, dünkünün ezginliği bu.
Güneş mi geçti ki?
Yok yok, dün çok yorulmuşsun, hamlamışsın orada sen.
Hey, hamladık Esra.
Hamlamışsın yorulmadan da fazla.
Yapmadık yapmadık birden yaptık ya anne.
He.
Ondan hamladım. Öyle işte canlarım, görüyorsunuz. Bizim işler de böyle.
Annem daha Emine halamın oradan da toplayacakmış yaprak. Oradan da böyle dolduracak. Annem kışın sarar. Ee, çok fazla sararsa dip frizine indirir. Fazla sarmazsa da kendileri pişirirler, yerler. Çok da güzel oluyor.
Yani bazen boş kaldığım zamanlarda akşamlarını otururken sarmak istiyorum. O zaman sarıyorum. iki üç pişirimlik yani poşetlere koyuyorum, dondurucuya koyuyorum.
He.
Ve hazır misafirin geldiği zaman güzel oluyor. Hemen çıkarıyorum, pişiriyorum.
Ben de misafire pişirmeyi çok seviyorum. Böyle biri gelince acayip seviyorum hatta.
He.
Şu arada
Aynen, çok güzel oluyor. Elin altında hazır yemek gibi oluyor işte.
he he.
Atıştırmalık gibi yemek gibi.
Ta seninle neyim sar dedik ya anne bir. Yasin okutacağımız zaman.
He.
Bizim daha onlar duruyor işte.
Ha, daha yemediniz mi?
Hı hı. Bir iki tane var da öyle şey neyim
Ne?
Yaprak.
olursa diyorum gelen giden.
Hmm, tamam.
He.
Ya şey pişiriyorum. E, dip frizimize indirdiğimiz mısırlarımız vardı. Onları haşlıyorum şimdi gelen misafirlerime. Mısır patlatıyorum.
Benim de daha dolu mısırım da hiç yemeği yok, öyle duruyor.
Haş değil anne, bir güzel oluyor.
Bir kere haşladım. Kaan bir iki tane yedi. Soğudum zaten, daha da olmuyor onun.
He, onu sıcakken yiyeceğim buhar üstünde.
Sıcakken yiyeceğim, bir iki tane haşlayacağım.
He, biz öyle yedik.
Ben de bayağı bir sürü haşladım o gün. Bir düdüklüydü. Gelen giden de olmadı, kimse de yoktu. Kalan burada iki gün ne durdu tabağın içinde.
Ama o yenmez işte bir daha.
He, Kaan da yemedi sonra onu. Zaten ben de fazla mısırla aram iyi değil. Pek hoşlanmıyorum.
Taş gibi oldu, orada dişlerim kesmedi.
He, biraz.
O, o şey düdüklünün suyunu dökmeseniz içinde ısıtır tekrar yeniyor o.
Ne?
Hı hı, öyle yapıyorum ben.
Ben de o zaman düdüklü bulaşık kalmış sevmiyorum ama hemen döküyorum, yıkıyorum onu.
Suyunu bazen ben durutuyorum içinde çok kalınca bir daha ısıtıyorum yiyecekleri zaman iyi oluyor.
He. Bir dahakine ben de öyle yapayım o zaman.
He.
Ya da az haşlayayım Kaan'a göre mesela iki.
He, üç dört tane haşladım yeter mesela.
He. İki tane buna öyle.
Yemiyorsanız.
Yeni olmuyor orası. Bir daha geldiğinizde beraber yapalım.
Çayım da soğumuş. Yapalım.
Vallahi. Yiyelim şimdi biz de yiyelim o zaman. Yapraklar bayağı bir çok büyümüş ya.
Şöyle tazeleri de var da bayağı büyüyen de var.
Hmm.
Kartlaşmış mı?
Yok, kart değil de büyümüş yapraklar taze.
Taze de büyük. Büyük tazeleri de.
He. Kartlar da çok bayağı çok da kartaşmış dallarında, ağaçlarında. Bu biraz daha bir iki hafta önce ne toplansa daha taze olurmuşmuş.
Hmm, esnaf. Bunda su aktı.
Kollarında hep boya olmuş.
He. Olur.
Boya.
Koyunların boyası, boyasından kurtulduk. Kendi saç boyalarımız olmuş.
Neyse.
<laughs> Ellerimize.
O zaman kapanışımızı yapalım mı anne? Bizim rutinimiz bugün böyle.
Yapalım anne. Aynen.
Sizlerle annemle Güzel'le bir sohbet, Güzel'le bir sohbet yaptık. Babam da dinlenme modunda. O da bugün koyunları kuzular güttü. Bugün hava da çok soğuktu. Yine de çıkarttı. E, koyunlarım kuzularım zayıflamasınlar diye. <clears throat> Bu arada e, babam baktı koyunlar kuzular da ablamın değerli izleyicilerim. Ablam e, bilezikleri vardı. Emine ablam. Yani kendi bacım. Bilezikleri vardı. Onları bozdurdu. Koyun aldılar. E, onlara da babam bakıyor. Allah razı olsun. Ev alana kadar bakayım dedi. İnşallah yakın bir zamanda ev alırlarsa e, koyunlar da satarlar. İnşallah bir dertlerine derman olur. Babam da onlar için çabalıyor.
İnşallah.
Gerçekten kendine hiçbir şekilde bir çıkarı olmadan yaptı. Evlatlar için zaten böyle yapılması gerekir. Babam da tam olarak öyle yaptı.
Evlatlarına çok düşkün bir baba.
Evet, babam çok düşkündür inanın. Babam şöyle sofradaydık. Ağzına et verdim yesin diye. Elimi de tutmuş. Ben de zannediyorum ki acaba elimde bir şey ne mi var ya zannediyorum. Elimi azıcık ıstırdı, geri de öptü bıraktı. <laughs> Canım babam benim. İnanın babam çok düşkündür. Annem de aynı şekilde. Biz de onlara aynıyız. Ben annemi üç dört gün görmeyeyim sanki çatlayacak gibi oluyorum.
Aynen.
Telefonla devamlı zaten yazışırız, mesajlaşırız. Hani e, aramayı da he, bazen görüntülü konuşuyor, bazen mesajlaşıyor derken
Görüntülü de bazen konuşuruz. Ama mesajlaşmadım mesela insan yani ben de öyleyim.
boşlukta gibi hissediyorum ben kendimi.
Sabahla kalktım da he bugün aydın yazmadım mı bunlara, ben de boşlukta gibi hissederim.
<laughs>
Bunlar bana yazacak, he ya ben bunlara yazacağım.
He.
İlk zaten siftah günaydından başlıyor.
Günaydınımızdan başlarız. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye işi olan ayrılır.
Aynen.
Bir grubumuz var orada. Bazen yazışırız oradan. Grup dışında da ayrı ayrı da konuştuğumuz oluyor. Zaten ablam şimdi iş, e, işe başladı. Kreşte çalışıyor bildiğiniz üzere. Annem de bağıyla bahçeyle uğraşıyor. Şimdiye kadar da kerpiçi yalnız başına döktü annem. Bekledikçe beklemedi. Hatta bana hiç söylememiş. Sen zaten iş yapıyorsun bir de e, burada yorulma demiş. Kendi dökeceğimişmiş, kerpicini yapacakmışmış. Bana da sonra diyecekmiş.
Sürpriz yapacaktım size.
He, bana sürpriz yapacakmış. Emoş ağzından kaçırdı. Annem herhalde şu işi yapıyor dedi. Sonra annemi aradım, ben niye beklemeden yaptın diye. Kalan bugüne kadar beklettik. Gerçi benim yine pek bir faydam olmadı. Bunlar bitirmişmiş.
Olsun kızım, olmaz olur mu?
Siz bitirmişmişsiniz annem, bir şey kalmamış ki.
Olsun. Sen de anca bir evin bir adamısın deyin gibi.
Bunlar da ilkenden başlamışlar ben gelene kadar.
Sizin de işiniz gücünüz var anne. Malınız melalınız var.
He.
Kıyamıyorum işte. Kıyılıyor mu evlada? Emine de cumartesi günü geleceğim ben anne diyeyim. Beraber yapalım dursun. O da zaten kreşte çalışıyor, yoruluyor. Bir de buraya gelip burada kerpiç mi yapacak?
O yüzden evlatlarıma kıyamıyorum. Kendim sabahları girdim girdim yaptım. elli bir yaptım. elli bir işte böyle. Daha sonra bir girdim iki yüz yaptık. Bugün de bitirdik tamamını.
Hey, bugün de Emine halam, annem,
He.
anneannem el birliğine bitti Allah'a şükür.
Ay.
İyi oldu.
Kasası gitti.
Hey.
Bir sürüydü.
Üstünü de örttük.
Üç kişi bitirdiniz.
Size videomun baş kısmında göstermiştim ıslanmasın diye.
Evet, yağmur yağacak diye üstünü kapattık.
Hı hı.
Yarın güneşli olduğu zaman sabahının açarım artık onun üstünü.
Evet.
Yarın yağış var mı?
Bilmiyorum annem, Allah bilir.
Cuma'ya kadar var denildi de şeyde hava durumunda yine de bilmiyorum bu tarafa.
Bugün de yağış gösterdi sonradan. Ama bilemiyorum işte.
Evet canlar, o zaman biz kapanışımızı yapalım annemle. Ee, bizden sizler için sohbet bu kadar olsun. Yaprağımız da gördüğünüz gibi sonuna doğru geliyor. Annem benden çok basmış. Ben çene çalacağım diye <laughs> geride kalmışsın.
Yok, ben önce başladım ya. Önce başladığından oldu annem.
Görüyorsunuz böyle dolduruyoruz.
Anneminki bayağı bir dolmuş.
Sonra içine de bu içindeki suyu mu döküyor anne?
İçindeki suyu döküyor. Ağzına biraz tuz koyuyor.
Evet.
Ondan sonra kapaklarını kapatıyor. Ama kapatmadan önce bunlar taştığı için ağızlarına buralarına biraz böyle çubuk geliyor içlerine. Çarpı şeklinde içine.
Evet, çubukları yıkıyor şöyle ufak ufak. Şöyle şöyle çarpı şeklinde koyuyor ki taşmasın diye.
Evet. Temiz çubuk koyuyor ki suları taşmasın diye. Ağzını kapattığımız zaman kapağını hemen taşmaya çıkıyor o zaman.
Çubuk ne alaka?
O taştırmıyor işte.
O kaldırmıyor yaprağı yukarıya.
Suyu yukarıya çıkarmıyor. Aynen.
Kenarlarından çıkmıyor mu?
Yok, kenarlarından çıkmıyor. Yaprak tabanda kalıyor. Su da biraz yüzünde kalıyor böyle. O zaman çok iyi oluyor.
Hı hı.
Evet. Evet canlar.
Bu kadar.
O zaman Allah'ımıza emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bugün sizlere anacığımla çok güzel bir sohbet ettik.
Aynen. Allah'a emanet olun.
Eskilere gittik. Güzel, güzel anlarımıza gittik. Sizlerle paylaştık. Ee, kanalımıza like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Her zaman desteklerinize ihtiyacım var. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar ve hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.